Dünyanın dört bir yanında dünyamızın tarihi ve Mısır piramitleri hakkında soruları olan birçok insan var. Bu videomda araştırmacıların bulduğu kanıtlara dayanarak size dünya tarihi hakkındaki gerçeği göstermeye çalışacağım. Yazar David Ewing dünya çapında 2000'den fazla şehre ve bölgeye seyahat etti ve 20 yıl boyunca birçok tarihi araştırma yaptı ve dünya tarihi hakkında büyük bir bilgiye sahip. Bu videoda araştırmacıların piramitler ve diğer antik yerler hakkında buldukları birçok gerçeği gösterecek ve bulduklarının bir özetini sunacağım. David Ewing tarafından araştırmacıların ve tarihçilerin söylediklerini doğrulamak için uygun araştırmaların yapıldığını gösteren fotoğrafik kanıtlar sunacağım. Antik Mısır ve piramitler birçok araştırmacının uzun zamandır araştırdığı bir şeydir. Thebes bölgesindeki Krallar Vadisi bugün Luxor bölgesi olarak bilinir. Firavun Tutankamun ile ünlüdür. Krallar Vadisi'ndeki yaklaşık 500 ile 600 metre uzaklıkta ünlü kraliçe Hatshepsut Tapınağı. Bu tapınak Antik Mısır'ın mimari harikalarından biri olarak kabul edilir. Tarihçiler bunun inanılmaz bir başyapıt olduğunu söylüyor. Ekranda tapınağın fotoğrafı bugün gördüğünüz gibi. Ve burada 1890'da aynı yer var. Tapınak yok. Tarihçiler tapınağın kazıldığını iddia ettiler. Ancak araştırmacılar tapınağın yepyeni göründüğüne dikkat çekiyorlar. Burada 1890'lardan bir fotoğraf var ve işin oradaki birçok insan tarafından yapıldığını görebiliyoruz. Taşıma için fotoğraftaki tren veya ray hatlarına dikkat edin. Buradaki fotoğrafta blokların ve taşların sahaya taşındığını görebiliriz. Başka yerlerde birçok blok ve taş hazırlandı ve daha sonra inşaat için sahaya getirildi. Araştırmacılar soruyor. Bu adamlar fotoğraflarda bu tapınakları inşa eden gerçek antik Mısırlılar mı? Burada 1930'lardan kalma bir fotoğraf var ve arka planda bir tapınağın yarısını görebiliyoruz ve orada çok çalışma devam ediyordu. Araştırmacılar fotoğrafların çoğunun tarihinin iş adamları tarafından birçok tarihi yer için tahrif edildiğini gösteren kanıtlar buldular. Bu adamlar antik tapınaklar ve antik alanlar olarak adlandırılan bu binaların yapımında yer aldı. Çok fazla sahtekarlık ve birbirleri arasında çok fazla rekabet vardı. Tarihçiler buranın binlerce yaşında ve eski Amerika'nın bir parçası olduğunu söylüyor. Ve aynı yer 1930'lar. Tapınak orada değil.
Birçok araştırmacı siteyi inceledi ve sitedeki öğelerin çoğunun son 100 yılda oraya yerleştirildiğini buldu. Tarihi bir yer olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Araştırmacılar buranın sahte olduğu sonucuna vardı. Birçok modern araştırmacı İngiltere'deki Stonehenge'in eski değil sahte bir site olduğunu iddia ediyor ve son zamanlarda inşa edildiğine inanıyor. Burada İngiltere'de Stonehenge'den bir fotoğraf var. Stonehenge'de yapılan çalışmaları gösteren birçok fotoğraf var. Araştırmacılar bu fotoğrafları Stonehenge'in yakın zamanda inşa edildiğinin açık bir kanıtı olarak gösteriyor. Ancak tarihçiler bunun sadece yeniden yapılanma olduğunu iddia ediyorlar. Ancak araştırmacılar taşların birçoğunun aslında yakın zamanda yapıldığına ve taşlar Stonehenge'e yerleştirildiğinde koruyucu kaplamalarının çıkarıldığına inanıyorlar. Birçok modern araştırmacı şimdi Stonehenge'in sahte olduğunu ve son yüzyılda inşa edildiğini iddia ediyor. Burada Türkiye'deki Sardes Antik Yunan Tapınağı bugün görüldüğü gibi ve farklı renklerde biraz eski görünen bir yer görebilirsiniz. 1910'dan önce tapınak sözde yer altına gömüldü. 1910 ve 1914 arasında bazı arkeologlar oraya gittiler ve yeri kazdılar. Bölgede çok güzel tarihi eserler bulduğunu iddia ettiler. Burada bazı fotoğraflar yeri kazdıklarında gösterilen araştırmacılar sütunların neredeyse yepyeni göründüğünü fark ettiler. Çamurun renklendirilmesi dışında. Yeri yüzlerce yıldır gömülü olduğu iddia edildi ama yeni gibi görünüyordu. Buradaki fotoğrafta bir kez daha sütunlar yepyeni görünüyordu. Ancak araştırmacılar gizemli bir şekilde yer altında olan garip tren rayları olduğunu belirttiler. Tren rayları doğrudan çamur duvarına girdi. Antik Yunanlılar tren raylarını inşa ettiler mi? Bu yer gömülü olarak bulundu. Neden yer altında tren rayları var? Bu fotoğrafta araştırmacılar sütunların yepyeni göründüğünü ve aynı zamanda çamur veya toprağın yepyeni ve taze göründüğünü de kaydetti. Araştırmacılar ayrıca taze çamur veya toprağı getiren işçilerin dikkatlice alana yerleştirdiklerini gösteren fotoğraflar buldular. İşçilerin toprağı veya çamuru oraya yerleştirdikleri bu fotoğraflarda açıkça görülebilir. Araştırmacılar fotoğrafları inceledi ve işçilerin önce sütunları gömdüğü sonucuna vardı ve sonra yeri kazdılar. Araştırmacılar sütunların eski olmadığı ve kasıtlı olarak gömüldükleri ve daha sonra yerlerin dikkatlice kazıldığı sonucuna vardı. Bu daha sonra sütunların neden yeni göründüğünü ve toprak veya çamurun neden yeni ve taze göründüğünü açıkladı. Bu aynı zamanda tren raylarının neden yer altına gömüldüğünü de açıkladı.
Araştırılan sitenin eski veya tarihi olmadığı ancak sahte olduğu sonucuna vardı. Araştırmacılar Orta Doğu'da ve dünyanın diğer bölgelerinde tarihi kalıntılar ve anıtlar üzerinde bir araştırma yapmaya karar verdiler. Burada Mısır'ın Luxor şehrinde bulunan Karnak Tapınağı'nı görüyorsunuz. Orada koç adı verilen hayvanlar var. Araştırmacılar bu tapınağın eski fotoğraflarına baktılar ve tapınağın belki de sahte olduğunu gösteren kanıtlar buldular. Kanıtlar İngiliz ve Fransızların tapınağı yaratmak için çok çalışma yapıldığını gösterdi. Bu fotoğrafta orada bir tren yolu olduğunu ve insanların siteye bir şeyler getirdiğini fark edebilirsiniz. Fotoğrafik kanıtlar tapınaktaki birçok eserin başka bir yerde yapıldığını ve daha sonra tapınak kompleksine getirildiğini göstermektedir. Sadece Luxor'da değil, aynı zamanda bu antik alanların çoğunda işçiler benzer demiryolu rayları ile hazır ürünler getiriyorlar ve ağır ve önemli eşyaları taşıyorlardı. Bu fotoğrafta daha fazla kanıt görülebilir. Bu, siteye başka bir yerde yapılan eşyaları getiren işçileri gösterir. Fotoğrafta bir merdiven görülebilir. Orada merdiven nedir? Bu insanlar orada ne yapıyordu? Luxor'da kullanılan merdiven tipi buydu. Böyle kanıtlara baktığımızda araştırmacılar Luxor anıtlarının binlerce yaşında olduğuna inanmadılar. Araştırmacılar tapınağın sahte olduğunu gösteren çok fazla kanıt olduğunu söylüyor. Luxor'da 1860-1900 yılları arasında İngiliz ve Fransız ve Avrupalılar tarafından düzenlenen çok sayıda inşaat faaliyeti vardı. O zamanlar iddia edilen tarihi mekanlarda birçok fotoğraf çekildi. Burada araştırmacıların fotoğraflardan fark ettiklerine bir örnek. Bu fotoğraf Karnak Luxor'daki tapınağı gösterir ve sitenin her yerinde metal çubukları açıkça görebilirsiniz. Bu metal çubuklar bugün modern yapılarda yaygın olarak kullanılmaktadır ve genellikle paslanmaz çelikten yapılmıştır. Bugün Orta Doğu'da kullanılan çubukları gösteren bir fotoğraf bulunmaktadır. İşte Karnak Tapınağı'nı gösteren fotoğrafın büyütülmüş hali ve o sırada orada kullanılan metal çubukları açıkça görebilirsiniz. Ekranda Sfenks'i gösteren bir fotoğraf. Burada ise Baloçistan'da bir kaya oluşumu. Araştırmacılar dünya çapında Mısır'daki Sfenks'e benzeyen birçok kaya oluşumu buldular. Burada 1920'lerde sözde Sfenks'i gösteren bir fotoğraf var ve Sfenks üzerinde çok fazla iş yapıldığını görebiliyoruz. Araştırmacılar Sfenks'i yaratmaya yönelik çalışmanın 1800'den sonra başladığını tahmin ediyorlar. Araştırmacılar Sfenks'in sahte bir tarihi anıt olduğuna inanıyorlar. Dünyadaki kaya oluşumlarına bakarak açıktır. Bir Sfenks oluşturmak çok kolay olabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde kayalara oyularak.
Bu fotoğrafta 1938'de Matthew Stirling tarafından Meksika'da keşfedilen ünlü bir Olmek kafasının fotoğrafı var. Resimde Matthew Stirling görülebilir. Matthew Stirling, Miguel Covarrubias adında bir adamın bilinen bir arkadaşıydı. Miguel Covarrubias, Olmek medeniyeti için davayı savunan bir sanatçıydı ve bir grup insanın parçasıydı. Araştırmacıların çok garip buldukları Olmek başı ile Miguel Covarrubias'ın yüzü arasındaki şaşırtıcı benzerlikti. Araştırmacılar için bu kanıt her şeyin bir sahtekarlık olduğunu açıklıyordu. Ama bir şey kesindi. Katılan insanlar tarafından çok para kazanıldı. Bu ise Meksika'daki Tula piramidinin bir fotoğrafı. Birçok tarihçi bunun Toltekler için önemli bir yer olan ve Aztekler tarafından bilindiği Tula antik kenti olduğunu söylüyor. Tarihçiler sık sık şunu söyler: Hiç kimse heykellerin nasıl yapıldığını ya da piramidin tepesine nasıl taşıdıklarını bilmiyor. Ama bu gerçekten öyle mi? Araştırmacılar doğru olup olmadıklarını bulmak için bu hikayeleri araştırmaya karar verdiler. Birçok tarihçi burayı Atlantis'e bağlar. Bazıları da burayı uzaylılara ve uzaya bağlayan teorileri destekler. Araştırmacılar Tula piramidi üzerinde bir araştırma yaptılar ve heykellerin sahte olduğunu gösteren kanıtlar buldular. Heykellerin piramit alanına başka bir yerden modern ulaşım yoluyla getirildiğini gösteren fotoğraf kanıtları vardı. Heykellerin piramidin üst kısmına alındığını gösteren fotoğraf kanıtı vardı. Kanıt, işçilerin heykelleri bugün gördüğümüz gibi pozisyonlarına koymalarını gösterdi. Bu fotoğraf kanıtı, heykellerin ve taşların oraya yerleştirildiklerinde yepyeni göründüklerini ve eski görünmediklerini gösterdi. Araştırmacılar, taşların yakınlarda bulunduğunu gösteren fotoğrafların sahte olduğunu ve bu şekilde görünmesi için yaratıldıklarına inanıyorlar. Araştırmacılar birçok insanın Mısır'daki piramitlerin Orion kemerinin yıldızlarıyla hizalandığını iddia ettiklerinin farkındaydı. Basit bir araştırma, Orion kemerindeki yıldızların Mısır'daki piramitlerle hiç uyum sağlamadığını gösteriyor. Orion'un kemerindeki çok sayıda küçük yıldız, Giza'daki piramitlerin yanı sıra daha küçük yapılara uyum göstermiyor. Bazı insanlar binlerce yıl önce Orion'un kemeri ile hizalandıklarını iddia ediyorlar. Bu durumda kendi fikrinize göre herhangi bir yıldızla dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir şeyi hizalayabilirsiniz.